Hand poke dövme doğru bir terim mi? Yani hand poke dövme nedir?
Hand poke dövme.
Doğru bir şey mi? Hand poke tekniği mi? Hand poke tekniği nedir?
Tekniği ya da yöntemi falan. Hand poke tekniği.
Tamam. O zaman alıyorum.
Ya hand poke bir teknik, evet. Yani dövme tekniği de diyebiliriz.
Hand poke tekniği nedir?
El itiş dövme tekniği.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda hand poke sanatçımız Sinem var. Sinem, hoş geldin.
Hoş buldum.
Öncelikle nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Bugün Sinem bize hand poke'la alakalı sizin merak ettiğiniz soruları cevaplayacak. Hand poke nedir?
Hand poke geleneksel bir dövme yapma tekniğidir aslında. Makinenin icadından önce bu yöntemle insanlar dövme yapıyorlardı.
Peki ne gibi aletler kullanıyordu?
Aslında ellerinin altındaki aletleri kullanıyorlardı. Çok ilkel e, e, aletler kullanarak yapıyorlardı. Bu aletlere örnek olarak e, sivriltilmiş bambu ucunu örnek verebilirim. E, veya kirpi iğnesi de buna bir örnek. Hatta e, insan kemiğini bile kullanmışlardır.
Oo. E peki bunu nasıl sterilize ediyorlardı?
Oo. <laughs>
Bu yok.
Bu yok. <laughs> Sterilizasyon yoktu tabii ki eskiden <laughs> yani. Fakat biz şu anda e, tabii ki metalin, demirin icadıyla birlikte <laughs> şu anki hand poke yöntemini iğne uçlarıyla yapıyoruz ve e, modern bir şekilde sterilize edilmiş iğneler kullanıyoruz.
Peki şimdi hand poke'un makineden farkı ne?
E, makineden aslında tek farkı e, makinede iğne atışlarını tamamen makine e, yapıyor. Fakat hand poke'da e, iğne atışını tamamen e, sanatçı kendi el itişiyle yapmakta.
Burada makine sensin yani.
Burada makine benim.
Ee, gelen sorulardan bir tanesi de hand poke daha mı fazla acıtır?
E, bunun cevabı aslında e, hem evet hem hayır diyebilirim. E, çünkü dövme acısı e, kişiden kişiye çok farklılık gösteren bir şey. Makineyle yaptıran müşteriler e, makineyle acıtmadığını söylerken handpoke'la acıttığını söyleyebiliyor ya da bunun tam tersi cevaplar da almışlığım var.
Yani teknikle alakalı değil, daha çok
Teknikle alakalı değil, daha çok aslında e, süresiyle alakalı. E, hand poke tekniği e, da, makineli işleme göre çok daha uzun süren bir işlem. E, onun için e, hangi yöntemle dövme yaptırırsanız yaptırın, bir noktadan sonra insanın acı eşiği artık yavaş yavaş düşmeye başlıyor. E, bu süreye bağlı olarak aslında e, acı eşiği hem kişiden kişiye göre değişiyor hem de dövmenin süresine göre değişiyor.
süresine, modelin boyutuna, detayına vesaire göre artıyor yani.
Evet.
Hand poke tekniği ile tüm dövme modellerini yapabilir miyiz?
E, aslında yapabiliriz. E, fakat e, bu yine e, süreye bağlı olarak çok da tercih etti, tercih ettiğimiz bir şey değil.
Ne kadar sürüyor?
Yani örnek vermem gerekirse altı yedi santimlik bir mikro realistik bir çalışma yaklaşık dört beş saat kadar sürebiliyor. Tabii ki bu sanatçının el becerisine ve hızına bağlı olarak da değişiyor. Çünkü burada makine söz konusu değil, el söz konusu.
Ama yine de tabii makineye göre daha uzun oluyor.
Tabii ki makineye göre çok daha uzun sürüyor.
Yani biz hand poke ile kol kaplatmaya çalışsak herhalde bir elli seans kadar seninle buluşacağız.
Evet, onun için onun için hem sanatçının hem de müşterinin kafayı kırıp ben elli seansta bu kolu hand poke yöntemiyle <laughs> kaplatmak istiyorum demesi gerekiyor. <laughs>
Şimdi hand poke tekniğiyle dövme yaptırdık.
Evet.
İyileşme sürecinde makineden bir farkı oluyor mu?
Ee, aslında her iki yöntemde de, her iki teknikte de e, iyileşme süreci aşağı yukarı aynı gidiyor. Fakat e, hand poke yöntemi e, tamamen elle yapıldığı için iğne darbeleri elle tek tek daha sakin ve yavaşça işleniyor. Bu da e, makinedeki e, iğne atışlarının hızına nazaran aslında deriyi daha az tahriş ediyor diyebiliriz.
Yani sen daha kontrollü bir şekilde hasar veriyorsun deriye.
Evet, evet.
Makinede ister istemez daha fazla iğne girişi çıkışı oluyor. Biraz daha fazla yıpranıyor deri. O yüzden iyileşme süreci de daha sancılı oluyor. Birazcık daha uzayabiliyor diyorsun.
Evet. Evet. Sadece onaylıyorum. Evet <laughs> falan diye.
Güzel. O sana da dövümünü hmm, baş...
Bitti mi şu an?
Bitti. Bitti.
Bitti. <laughs> Hand poke bu kadar arkadaşlar falan.
Dövme ile alakalı merak ettiklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Tamam. Hoş geldin Sinem. Beni tanıyalım.
Merhaba, hoş buldum. Ee, ben Sinem. Ee, hand poke sanatçısıyım. <laughs>
Araya kesmeyip şey koyuyorum şimdi. Loading. Abi bir dakika. Hand poke tekniği ile tüm dövme tarzları yapılabilir mi?
Aslında yapılabilir.
Ya kol nasıl kaplayacaksın arkadaş yani
Hayır hayır. Ya bir dakika, ona biz bir şey dedik.
on beş seansta.
Herhangi bir telefonun sesini kıs.
<laughs>
Yok öyle bir şey kardeşim. Öyle bir şey yok.
Peki hand poke'un makineden farkı ne?
Makineden aslında tek farkı e, Dövme yaparken kullandığımız iğne ucunu e,
Z raporu bekliyoruz arada ya.
aslında e, dövme yaparken kullandığımız iğne ucunu e, makine <laughs> Wow.
<laughs> Durup durup
E, bu yöntem dövme kültürünün başlangıcıdır. <laughs>
Başla.